Abi hoş geldin.
Merhabalar.
Fenerbahçe Alanyaspor'u 1-0 mağlup etti. Maç hakkında, Fenerbahçe hakkında ne söylersin?
Fenerbahçe'yi de Galatasaray bölümünde konuştuğumuz gibi Konferans Ligi maçından almamız lazım. Perşembe gününden almamız lazım. İsmail Hoca çok rotasyonlu bir kadroyla çıktı Perşembe günü. Ki Fenerbahçe'nin rotasyonlu kadrosu da yaban atılır bir kadro değil. Forvet'inin Batshuayi olduğu bir kadro bahsettiğimiz. Kolay bir galibiyet aldı benim görüşüm. Fark daha da açılabilirdi. Ryan Kent o ikinci yarıdaki pozisyonu değerlendirse belki 4 olacak, sonrası gelecek. Fred'in şutu var dışarı çıkan. Ya bir kere şeyden bahsetmemiz gerekir bence. Fenerbahçe'nin Alanyaspor maçından önce bir Fred'i biraz konuşmamız gerekir diye düşünüyorum. Gerçekten belki transfer döneminin tamamındaki en böyle sükse yapan, en kaliteli transfer gibi gözükmese bile cuk oturdu. Fenerbahçe'nin kadrosuna gerçekten cuk oturdu. Yani en aranan isim gibi şu anda. Box to box'ı çok iyi oynuyor. Oyun kurulumunda var. Top kesmede var. Defansif özellikleri zaten kötü bir oyuncu değildi. Daha önce de söylemiştim. 6 numara arayışı vardı Fenerbahçe'nin transfer dönemi bitmeden önce. Ben öyle bir arayışa gerek olduğunu düşünmüyorum Fred varken. Çünkü 6 numara pozisyonunda isim olarak yazmayacak olsak bile o numaranın da hakkını verebilecek bir oyun sergiliyor. Bugün de gördük. Alanyaspor maçında da çok etkiliydi. Galatasaray'da Icardi için söylediğimiz şeylerin hepsini Fred için söyleyebiliriz Fenerbahçe'de. İsmail Hoca'da gördüğümüz gibi hiçbir maçta 7 kişilik bir rotasyon yapmasına rağmen Fred'i dinlendiremiyor. Çünkü verdikleri çok fazla. Fred'in takıma kattığı şey çok fazla. Takımı atağa çıkarken geçen sene Torreira'nın üstlendiği rolün bir benzerini, yani hücumda top kaybettiğinde kazanmada, hücumdaki aksiyonları desteklemede çok önemli. Çünkü Fenerbahçe'nin ilerideki oyuncuları zaten hücum aksiyonlarını çok besleyebilecek oyuncular. İrfan, Dzeko, Tadic, Szymanski hücum aksiyonları ya bu dördüyle bile çok fazla yürüyebilirken Fred'in arkadan verdiği destek çok kritik. İrfan çok iyi bir sezon geçiriyor bence. Bugün golü de attı Alanyaspor maçında. Çok formda girdi sezona. Belki de gerçekten doğrudur. Çünkü Samandıra'da konuşuluyormuş bunlar, duyuyoruz. İsmail Hoca'nın gelmesinin etkisi İrfan üzerinde yüksek olabilir ki bir önceki dönemde de Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene hatırlarsak İrfan yüksek bir performans sergiliyordu. Mert Hakan'ı zaman zaman kullanıyor. Bence o da verimli. Onun dışında bugün diğer maçlara göre Szymanski biraz etkisizdi. Ama Alanyaspor, Ömer Erdoğan biraz çalışmış ona. Dörtlü bloğuyla önünde Szymanski'yi hep kontrol etti. Top almasına müsaade etmesine rağmen şut çekmeye veya aksiyon yapacağı aşamalarda hep kapattı önünü bir kişiyle. Yeri geldi iki kişiyle kapattı. Szymanski çok fazla önlem almış.
Ben Galatasaray için söylediğim şeylerin benzerini Fenerbahçe için de söyleyeceğim. Fenerbahçe de elindeki kadronun vaat ettiklerinin altında bir oyun oynuyor benim görüşüm. Bu kadro daha akıcı, daha pozisyon zenginliği içeren oyunlar oynayabilir. Tabii şimdi bunları konuşuyoruz ama takımların üçer günde bir maç yaptığında yabana atmamak lazım. Bunun da etkisi vardır, yorgunluğun etkisi kesinlikle vardır. Ama Fenerbahçe'nin oyuncuların özellikle beklerinin, ki Osayi da çok iyi girdi sezona. Osayi Samuel'in performansının da geçmiş dönemlere göre çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bekleriniz Osayi Samuel ve Ferdi ise ve önlerinde İrfan ve Tadiç gibi iki tane hem pas özelliği yüksek hem oyun kurulum özelliği yüksek, içe kat edebilen, aynı zamanda dışarıdaki oyuncuları besleyebilen oyuncular oynuyorken ben Fenerbahçe'den daha akıcı bir oyun beklerim. Daha ilerideki aksiyonların fazla olduğu, Alver'lerin daha fazla olduğu, Dzeko'nun daha fazla topla içeride sadece bitirme amaçlı buluştuğu, pozisyon sayısının daha fazla olduğu bir Fenerbahçe izlemeyi normalde hayal ediyor taraftarlar, Fenerbahçe taraftarları. Ama başa dönecek olursam Galatasaray için söylediklerim aynılarını söyleyecek dedim. Aynı şekilde söylüyorum. Kaliteli ayak takımda barındırmanın takıma kattığı artı değer bu. Siz hiçbir pozisyon üretemezken, mesela Fenerbahçe'nin bugünkü golünü kenara bırakırsak Fenerbahçe öyle çok fazla pozisyona da girmedi. Alanyaspor'un biraz oyun anlayışıyla da ilgili tabii ki bu. Alanyaspor da pozisyona girmedi fazla. Hani onu söylüyorum. Fenerbahçe pozisyona girmedi ama pozisyon verdi diye demiyoruz. Ama Fenerbahçe vaat ettiğinden az pozisyona girdi. Ama girdiği tek pozisyonda da İrfan seken top önünde ama bir çalım, ligde onu yapabilecek çok fazla oyuncu yok. Bir çalım hemen yakın köşeye bıraktı. Ya bunlar önemli. Takımınızda ayak kalitesi yüksek oyuncu bulundurmanın önemi burada ortaya çıkıyor. O yüzden Beşiktaş eleştiriliyor bence. Yani şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Oyun akıcılığı olarak Beşiktaş belki Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de üzerinde. Ama üretilen pozisyonlar açısından çok daha gerisinde. Çok çok gerisinde hem de. Bunun sebebi ise yetenekli, yaratıcı oyuncu eksikliğinden kaynaklanıyor. Bugün İrfan oldu. Geçen hafta Szymanski'ydi. Kornerden gelen topta uzak köşeye vurdu. Bir hafta önce Dzeko oluyor. Bir hafta önce Tadic oluyor. Yani bu şekilde bir de bu tempoda bunlar çok önemlidir. Yani taraftarın da beklentisi, ben tabii ki taraftar ister güzel bir oyun görmeyi. Alverler en güzel gol her zaman ne söylenir? Hep bu futbolda geçerli bir şey. Boş kaleye atılan goldür. En güzel gol. Ama taraftar çok mu umursar bunu? Hayır. Taraftar sonuca bakar. Yönetim sonuca bakar. Hoca sonuca bakar. Çok hele böyle haftalarda, şu fikstürün sıkışık olduğu haftalarda puanla, 3 puanla dönmek en önemlisi olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin de oyunu oturduktan sonra, biraz daha oturduktan sonra mesela şu anda hala bence İsmail Hoca rotasyon olarak bunu görüyor ama iki pivotuna Fred bir tanesi ama diğerine henüz karar verebilmiş değil. Benim görüşüm o. İsmail oynuyor çoğunlukla. Biraz Türk statüsünden kaynaklanıyor ama mesela orada daha farklı şeyler vaat eden bir Crespo olsaydı, örneğin Miha Zajc olsaydı belki stoperden, Djiku'dan eksilip Türk yapıp orada hani başka bir yabancı değerlendirmek isteyebilirdi. Tabii kalecinin geçen sene Türktü. Bu sene yabancı olmasının da belli bir etkisi var bu Türk statüsünde. Osayi'den ama bu Osayi de eksiltemiyor. Normalde Ferdi'yi koyup diğer tarafı da Türk yapıp hani Mert Müldür alındı. Hadi Mert Müldür, Ferdi yapıp ön tarafı yabancı yapmayı düşünebilir. Ama Osayi de o performansı verirken Osayi ilk geldiği güne göre ki Fenerbahçe bu işi bence iyi yapıyor. Yani Ferdi'de de bunu gördü. Osayi'de de bunu gördü. İkisi de bek değildi. İkisinden de gerçekten çok kaliteli bekler elde etti. Bu da bizim futbolumuzda biraz görmediğimiz bir şey. Çünkü bize sabır mefhumu çok fazla olmadığı için. Ama Fenerbahçe sabretti. Osayi'nin çok kötü maçları var. Geçen sene özellikle, ondan önceki sene geldiği zaman. Çok kötü gerçekten maçları var ama Fenerbahçe sabretti, bek oynattı. Ferdi'den de Osayi'den de bence şu anda yeterli verim alıyor. Meyvelerini topladı bunu. Şimdi önemli olan bir şey de şu. Fenerbahçe 5'te 5 yaptı. Tarihinde 3. kezmiş. Daha önce sadece 2 kere yapmış. 2009-2010'muş en sonuncu ki onu hatırlıyorum. Galatasaray'la birlikte yanlış hatırlamıyorsam 8'e 8 yapmışlardı ligin başında. Enteresan bir lig başlangıcıydı. 5'te 5 yapmış. Ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ki 5 haftanın ilk haftaki içeride oynanan maç kimleydi? Antep'ti yanlış hatırlamıyorsam. Antep maçını dışarıda bırakırsak çok da hani demin söylediğim vaat edilenin altında futbol oynayarak bunları yaptı. Ya belki bunu söylemek için bu yeri olabilir şu anda. Anadolu takımları gerçekten diğer takımlara kıyasla çok güçsüzleşti. Yani şey anlamında pozisyon yaratma, Alanyaspor'un mesela önceden ne derdik konuşurken %100 gol pozisyonu, net pozisyon gibi tabirleri bir kenara bırak. Şey pozisyon yani pozisyonun pozisyonu bile neredeyse yok Alanyaspor'da. Bir tane Livakovic'in ilk yarıda çıkardığı top var. Arkayı seken topta. Başka yok. Yani eğer böyleyse rakipler İrfan Can bir tane atar. Szymanski bir tane atar. Dzeko iki tane atar. Tadiç bir tane atar. Her maç biri değişe değişe atarlar. Eğer tepki verebilecek rakip yoksa, gerçekten oyuna karşılık verebilecek rakip yoksa böyle. Ben gerçekten bu seneki yarışta düşünüyorum.
Tabii ileride göreceğiz ne olacağını ama bu seneki yarışın ben çok erken kopacağını düşünüyorum şey anlamında. Üç büyüklerin diğer takımları. Trabzon da güçlü bir kadro kurdu. En son milli aradaki transferleriyle özellikle kötü bir kadro kurmadı. Dört büyükler diyelim. Dört büyüklerin diğer takımlardan çok erken kopacağını düşünüyorum. Kendi aralarında bir yarış geçeceğini düşünüyorum.
Peki var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok. Teşekkür ediyorum. Tebrik ederiz Fenerbahçe'yi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.